Merhabalar sevgili ISAR Turkey takipçileri ve İSAR üyelerimiz. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz her ay İSAR'ın StarClub Türkçesini e, gerçekleştiriyoruz ve birbirinden değerli, birbirinden donanımlı konuşmacılarımız oluyor. Bugün de çok sevdiğimiz ve daha önce sunumunu gerçekleştirmiş olan bir konuşmacımız bizimle birlikte tanıtımını gerçekleştirmek için e, bahsedeceğiz. Nasıl bir webinar olacak, konumuz ne, kendisini tekrar davet ettik çünkü oldukça e, verimli bir konuşma gerçekleştirdi. Hoş geldiniz demek istiyorum. Merhaba Ferhan Hanım.
Hoş bulduk sevgili Gaye Hanım. Değerli izleyicilere de iyi günler dilerim.
Hoş geldiniz efendim. E, harika. Şimdi on dört Aralık akşamı tekrar birlikte olacağız Ferhan Hanım'la ve harika bir konusu var. Hatta meslektaşlarımızdan böyle ne olur Ferhan Hanım bunu anlatın diye talep geldi, değil mi? Ben onlara şahit oldum İSAR sayfasında.
<laughs> Evet.
<laughs>
İnşallah hayal kırıklığına uğramazlar.
Hiç sanmıyorum. Tamam, birazcık dinleyelim. Bakalım e, nelerden bahsedeceğiz? Merakla bekliyorum. Buyurun efendim.
Sevgili Gaye Hanım, teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, on dört Aralık Pazartesi günü vereceğim webinarımda bir astrolojik yöntemden bahsedeceğim. Yaş noktası. Bu yaş noktası İngilizce'de life clock olarak geçiyor fakat esası Almanca'daki Alterspunkt'a dayanıyor. Yaş noktası yaşamımızın süreçlerini gösteren bir yaş ilerletme yöntemi. Yaş noktası ünlü İsviçreli astrolog Bruno Huber'in eşi Louis Huber ile yaptığı yirmi senelik çalışmaların sonucunda ürettiği bir yöntem. Şimdi yaş noktasının esası şuna dayanıyor. Haritamızda bir zaman boyutu var. Haritamız adeta bir saat gibi işliyor ki buna yaşam saati de deniyor. Bu yaşam saati doğduğumuz zaman yükselen burç derecemiz olan A S C'den, yani Ascendant olarak geçiyor tabii İngilizce'de, ondan başlayarak on iki ev boyunca saat ibresinin aksi yönünde ilerliyor. Yaş noktası yönteminde her zaman Koch evleri kullanılmakta. Çünkü Koch evlerinin gerçeğe en yakın cevabı verdiği görülmüş. Ve bu yönteme göre her evimiz altı yaşı kapsıyor. Dolayısıyla birinci evde sıfır ile altı yaş var. Yani sıfır ile altı yaşı birinci evde geçiriyoruz. Dolayısıyla ikinci evin başında altı yaşındayız. Üçüncü evin başında on iki yaşındayız. Dördüncü evin başına, yani I C'ye geldiğimiz zaman on sekiz yaşındayız. Bir çeyrek tamamlanmış oluyor. Yaş noktası bu şekilde devam edip yine altı altı olarak otuz altı yaşında yedinci evin başında, yani alçalan burç derecesi olan D C'ye ulaşıyor ve devam ediyor. kırk iki yaşında sekizinci ev başına, kırk sekiz yaşında dokuzuncu ev başına, elli dört yaşında ise M C'ye ulaşıyor. Yine bu şekilde dönerek yetmiş iki yaşında tekrar yükselen burç derecesi olan A S C'ye geliyor. Fakat döngü devam ediyor. Yine altı yıl altı yıl olarak. Dolayısıyla ikinci evin başı yetmiş sekiz yaş, üçüncü evin başı seksen dört yaş olmak üzere bu şekilde devam ediyor. Şimdi yaş noktası niçin kullanılıyor? Bu önemli tabii. Yaş noktası biz yaşımız ilerledikçe belirli evlerden geçiyor yaşımıza göre. Dolayısıyla belirli burçlardan geçiyor. O burçlarda gezegenler var. Onlara açı yapıyor. Ve yalnız geldiği yerdeki gezegenlere değil, geldiği yerde haritanın diğer taraflarındaki gezegenlere de açı yaparak geçiyor. Tüm bunlar değerlendirilerek kişi için, kişiye özel zamanın kalitesini anlamak, yaşamında ne gibi bir süreçte, ne gibi fırsatlarla, problemlerle vesaire karşılaşması muhtemel veyahut daha evvel yaşadıklarını izah etmek bu amaçla kullanılıyor. Yani amaç esasında böyle kesin bir öngörüm yapmak, olayları kestirmek, ne olacağını kestirmek değil, kişinin gelişimini destekleyici bir yöntem olarak görülüyor yaş noktası.
Hı hı.
Yaş noktasıyla ben e, çalışmaya başladığım zaman, epeydir bunun üzerinde çalışıyorum. Çok önemli bir rektifikasyon aracı da olduğunu gördüm. Bunu okumuştum tabii. Kendi kendime çalışmaya başladım yaş noktası üzerinde ve çok önemli bir rektifikasyon aracı olduğunu gördüm. E, kişinin yaşadığı olaylardan, konulardan geri giderek optimum doğum saatini bulmanız mümkün oluyor. Hatta diyebilirim ki bildiğimiz klasik tekniklerden çok daha iyi cevap veriyor yaş noktası. Webinarımda yaş noktasının çeşitli yönlerinden, e, özelliklerinden bahsedeceğim. Tabii en önemlisi burada yaş noktasını nasıl çıkarabiliriz?
Hı hı.
Yaş noktasını gösteren tablolar var. Ayrıca yaş noktasının yaptığı açıları gösteren tablolar var. Bunları nasıl çıkarabiliriz, nasıl kullanabiliriz onu da göstereceğim. Esasında yaş noktasını elle de hesaplayabilirsiniz. Diyelim ki bir kişi on dokuz yaşında, yani yaş noktası dördüncü evin bir yerinde, başlarına yakın bir yerinde. Dördüncü evin genişliğini biliyorsanız bunu eşit altı parçaya bölüyorsunuz.
Hı.
on dokuz yaşa tekabül eden yeri buluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, orada ne gibi bir açı yapıyor, hangi gezegenlere değiyor veya ondan önce neler olmuş, yani ne gibi bir açı yapmış, bundan sonra ne gibi bir açı yapacak, bunları elle de bulabilirsiniz. Fakat bu çok zahmetli bir iş oluyor. Halbuki programı göstereceğim. Bunu ay ay, gün gün olarak e, nereye geldiğinizde, hangi burca geldiğinizi, daha sonra nerelere geleceğinizi gösteriyor.
Şimdi yaş noktası yönteminde tabii yaş noktası yarım küre ve çeyreklerden geçiyor. Haritamızda birçok yarım küre ve çeyrek, e, dört çeyrek var. E, yarım küreleri doğu, batı, kuzey, güney gibi düşünebiliriz. E, bu, bunların anlamlarından bahsedeyim, edeceğim. Tabii ki yaş noktası burçlardan geçiyor ve evlerden geçiyor. Bunların da anlamları var. Bir de Huber sisteminde şöyle bir şey var, başka sistemlerde olmayan. Bir evin içinde daha yoğun alanlar, daha az yoğun alanlar tarif edilmiş. Daha kuvvetli alanlar, dışa dönük alanlar, daha içe dönük alanlar tarif edilmiş. Ve denge noktası, dip noktası gibi, stres bölgesi gibi şeyler tarif edilmiş bu sistemde. Bir yoğunluk eğrisi çıkartılmış evin içinde. Bundan da bahsedeceğim. Şimdi bir kere yaş noktasını incelerken en önemli şey natal gezegenin durumu. Çünkü yaş noktası gezegenlere de açı yapıp geçiyor. Natal gezegen haritada ne durumda? Mesela hiç açısız mı? Bu çok mühim. Veya çok açı mı almış? Veya sırf e, sert açılar mı almış? Veya sırf yumuşak açılar mı almış? Yaş noktası gezegenlere çeşitli açılar yaptığında her birinin e, anlamı değişiyor.
Hmm.
Şimdi yaş noktası geldiği yerde çeşitli açılar yapıyor demiştim. Bu çok mühim tabii. Yaş noktası şöyle bir şey yapabilir. Geldiği yerde bir açı kalıbını tetikleyebilir. Diyelim ki kişi otuz bir yaşında. Yani yaş noktası altıncı evin başlarında bir yerde. Ve burada da geldiği yerde de bir tek karenin ayağı var. Haritasında bir tek kare var ve tek karenin ayağı var. Dolayısıyla bu tek kareyi tetikleyebilir. Ya, ya da yaş noktası geldiği yerde bir açı kalıbı oluşturabilir.
Hmm.
Diyelim ki kişinin haritasında yine tek kare var. Yaşı gereği yaş noktası öyle bir yere gelmiş ki tek karenin boş ayağından, yani karşısından geçiyor. Böylelikle çok önemli olduğunu bildiğimiz bir büyük dörtgen oluşturabilir. Mesela bu da çok önemli. Veyahut başka bir açı kalıbı oluşturabilir. Mesela birçok kişinin haritasında bir sekstil açı vardır. Hatta iki sekstil açı vardır. Daha da fazla olabilir. Yaş noktası bu sekstil açının karşısına ve ortasına geldiğinde yod dediğimiz çok önemli bir açı kalıbı oluşur ki hatta ben bunun çok çok önemli olduğunu görüyorum birçok kez. Bu gibi açı kalıplarını oluşturabilir. Bir de yaş noktası geldiği yerde bir açısız gezegeni tetikleyebilir. Mesela kişinin ayı açısız olabilir, Satürn'ü açısız olabilir.
Hmm.
Açısız gezegenler sanki resme dahil değil, yeteri kadar ifade bulamıyor gibilerse bunlar ifade bulur hale gelebilirler.
Bu gibi şeyler var. Ee, ondan sonra şimdi bir de şöyle bir şey var bu sistemde.
<coughs>
Bu sistem her zaman bütün haritayı esas alıyor. Yani bütüncüllük esas. Dolayısıyla bir süreci ele alıyor. Kişinin hayatında bir konuyu geçmişe yönelik olarak veya o günkü bir konuyu veya geleceğe yönelik olarak e, muhtemel gelişmeleri incelerken bir süreci göz önüne alıyor ve haritanın her tarafını göz önüne alıyor. Mesela şöyle düşünülüyor. İşte yaş noktası bundan bir buçuk sene önce Plüton'a değmiş, sonra Ay Satürn'e kare yapmış, işte iki ay önce Merkür'le birleşmiş, bundan sonra da üç ay içinde Güneş'e değecek, Güneş'le kavuşum yapacak gibi. Böyle kişinin hayatında genellikle en az bir, bir buçuk iki senelik süreç ele alınıyor incelemede. Ama bunu yaparken yine haritanın tümü ele alınıyor. Ee, yaş noktasıyla ilgili temel bilgileri anlattıktan sonra e, bunun nasıl uygulandığı üzerinde duracağım e, webinarımda, haritalar üzerinde. Bu amaçla çok sayıda örnek harita hazırladım.
Oh. <chuckles>
Bu, bu yaş noktasının nasıl ilerlediğini, nasıl uygulandığını göstermeye çalışacağım. Tüm izleyicileri webinarıma beklerim.
Vallahi harikaymış ya gerçekten.
Teşekkür ederim.
Her zamanki gibi süper çalışmışsınız. Çok takdir ediyorum sizin bu çalışkanlığınızı.
<laughs>
Harika. Eee, rektifikasyona değinecek misiniz? Tekniği nasıl rek-
Rektifikasyonu da göstereceğim. Tabii tamamen bir rektifikasyonun yapılmasını gösteremem ama yani nasıl bir mantıkla yapıldığını ben çok arkadaşımın da haritasına yaptım.
Hımm.
<laughs> Bunu uyguladım.
Harika. Süper.
Göstereceğim. Evet.
Çok güzel. Efendim, sizin de ilginizi çektiyse ki hiç şüphem yok. Eğer bir astrologsanız özellikle aman Allah'ım bu tekniği dinlemem lazım demişsinizdir şu anda. Ee, o zaman on dört Aralık akşamı saat yirmide bekliyoruz. Biliyorsunuz üye olabilirsiniz veya tek bir webinar satın alabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Yine olur da ihtiyacınız olursa beni bulabilirsiniz. Ben size linkleri ve nasıl kullanacağınızı tarif ediyor olacağım. Çok teşekkür ederiz Ferhan Hanım.
Ben teşekkür ederim Gaye Hanım. Teşekkür ederim.
Sizinle birlikte olmak için sabırsızlanıyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.
İyi günler herkese.